süpermiş bu ilaç ya. heyecanımı aldı götürdü. Hatta yerine bir neşe gitti. Anladın mı? İlahi ben. Burhan Bey, Burhan Bey, şimdi de geçti bu dağın. Merhaba. Merhaba. Malik, annenize hoş geldiniz. <laughs> ee, hoş bulduk. Sacit Bey nerede? Kumarda. <laughs> ee, kumarda mı? Niye burada değil ki? Niye, sebep niye? Ben niye buraya geldim ki? <laughs> ha? Nerede Sacit Bey? <laughs> Burhan Bey. Efendim. Size bir sır vereyim mi? Bence vermeyin ama. Verin, verin. Yok yok, vermeyin, vermeyin. Verin ya. Aa, lütfen vermeyin, vermeyin. Verin ne? Tamam, tamam. Verin o zaman. Şu anda hali hazırda bu evde ikimiz yalnızız. Ha. İyi, ee, o zaman ben gideyim. Ama uygun olmaz mı Hanım, yani geleneklerimize aykırı lütfen ama... ...şu anda beni sıkıştırıyorsunuz. Allah aşkına oturun ya. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Deli misin nesin, ne yapıyorsun? İşte benim de böyle bazı çılgın hareketlerim vardır. Bu ağırbaşlı görüntünün altında... ...alev, alev yanan bir ruh var. İçim kıpır kıpır kaynıyor, kıpır kıpır kıpır! <gülüyor> <gülüyor> Mahmule Hanım, şu anda ben acayip derecede tırsıyorum. Lütfen ama. <laughs> Ayrıca düşerken yanık yerlerim biraz acıdı. Onu da söyleyeyim. Burhan Bey. <laughs> Yalnız Mahbule Hanım, bu akşam sizde çok farklılık var. Yani çok cesursunuz. Çok büyük hareketler var. Yani natürel değilsiniz. <laughs> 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 Fethi yengemin ilaçlarından aldım üç tane. <laughs> Kendime boldum. Ha, iyi o zaman ben de yavaş yavaş kalkayım. Allah aşkına oturun, daha ben. bir şey yemediniz ya. Ha, oturun, oturun, oturun. O kadar şey yaptım, börek var, kurabiye, kendi ellerimle yaptım ya. Ha, o zaman ben bir tane yiyeyim, öyle gideyim ben de yavaş yavaş. Ne yapıyorsun ya? Kendin ye dedin ya. Manyak, senin bu sapık hallerine bayılıyorum. Sapık mı? Sürprizlerle dolusun. Sen mi, ben mi acaba? Kendi ellerimle getireceğim. Aç. Ay. Ay yalnız ben başka senin elinden yiyemiyorum ki. Titizlikle alakalı bir şey gerçekten yiyemiyorum. Lütfen. Hatırım lütfen. Için. lütfen Bak hatırım lütfen. için. Lütfen. Vallahi kendi bir yerim şişer. Aç. Aha. Aç, aç. Ay. Oh. <laughs> Afiyet olsun. Burhan sizce aşk ne demek? Nedir yani? Öyle değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Bence aşk hiç pişman olmamaktır. <laughs> Ayrıca sevgi anlaşmak değildir. Yani nedensiz de sevilir? Bazen küçücük bir an için ömür bile verilir. Ben öyle gideyim ya. <laughs> Olur mu ya? Daha yeri boş görürüz, samimi olmuyor. Oh, gıdık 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 gıdık. Neyse. Ben yavaş yavaş kalkayım o zaman. La çok tuhaf hareketleriniz varken çok rahatsız oluyorum lütfen ama benim gerçek halim bu aslında daha benden numaralar var mesela Mısır orientaliyle bildiğimiz tis kotasını karıştırıyorum o tarzda dans ediyorum onu seyredin öyle gidin lütfen söz mü söz olsun, ondan sonrasında giderim ama bakın Natasha ne canım saç ben Sacit Bey, nerede ki <laughs>

Tekerim mi? Tarih ezeli bir teker etmiş gerçekten. Niye beni odaya kapatıp kapatıp böyle karşımda oynuyorlar Ay ya? Kim geldi? Bilmiyorum. Ama her gelen sakitse bizim ayağımız gününde sizi döve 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 öldürür. Ay. Açma o zaman, açma geri. Ya açma, açmasana bak. Açma. Çöpü almaya geldim. Gafur, gel kardeşim, gel. Ne zamandır sohbet etmiyoruz seninle. Gel, gel, gel. Denize düştüğüm için sağ sarılayım istedim, gel. Oldu o zaman. Geleyim. Nikolay Vsevolodovic uzun zaman bir saatten fazla uyudu. Hem de hep aynı dalgın durumdaydı. Ne yüzünün bir çizgisinde ne bedeninde küçük bir kımıldama göründü. Bizim evde şu anda ne yapıyorlardır acaba? ellerine alet edecek diye çok korkuyorum. Galiba bana ticavüz edecek bu. Ne iyi insanların başına geliyor bu kötü şeyler. Kader mi bu? Bir de bulandı yağlı yağlı krabiyelerinden. Elleri pis miydi, temiz miydi belli değil. Pis miydi, temiz miydi belli değil. Burası da ne kadar karanlık ya? <laughs> Allah Lan! Lan! ben? Allah! Burhan Bey! Gelsenize! Gitti be! Baktım usandım senden. Zaten elektrik yükledim. Allah'ım var çalarım seni ha! Çarparım seni! Gitti lan! Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sana Mursa'nın biraz yukarısı Altın izadeden sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası